One Piece teori tartışma ve muhabbet videolarının üçüncüsüne hoş geldiniz. Önceki iki teori tartışma muhabbet videolarında birincisinde Aokiji'nin neden Karasakallara katıldığını tartışmıştık. İkinci videoda Edward Weevil'ın gücünü ve yeni Amiral Green Bull'un kim olabileceğini konuşmuştuk. Bu videoları henüz izlemediyseniz aşağıdaki linkten ve sol üst köşedeki karttan bulabilirsiniz. Bu videoda herkesin bildiği bir karakter olan Enel'in karşımıza nasıl çıkacağını ve şu an neler yapıyor olabileceğinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda Korsanlar Kralı Gol D. Roger'ın ve serimizin baş karakteri Monkey D. Luffy'nin çoğu karakterin soyadı olan D ve D'lerin iradesi neler içeriyor, bunları tartışacağız. Yakın arkadaşlarımla sık sık teori ve muhabbet yaparken bunu kayıt altına almak istedim. Videoda hatalar veya yanlış telaffuzlar olabilir. Olabildiğince en doğal halinde muhabbet edip ev halinde çekim yaptık. Siz kardeşlerime daha çok video çıkarmak ve muhabbetimize ortak olmanızı istedim. Videoyu beğenmeniz dahilinde bu tür videolar getirmeye devam edeceğim. Umarım beğenip güzel zaman geçirebileceğiniz video olur. İyi seyirler dilerim.
Nabersiniz kardeşlerim? Ben Fantastik Ceo ve bugün kardeşlerim yeni bir teori var aklımızda. Ve konu başlıklarına ibaret olacak bunlar çünkü değinecek çok nokta oluyor. Oradan oraya gidiyoruz. Tek bir teori üzerine durmak istemiyoruz açıkçası. Bugünkü konumuz Enel ne yapıyor ve D'nin iradesi tam olarak ne olabilir? Aslında çok noktaya değineceğiz. Shanks'ten değineceğiz. Diğer karakterlerden acaba Crocodile ne yapıyor? on bir Supernova ne yapıyor? Marine Joyce'un içindeki şey tam olarak ne? Ope Ope no Mi ile Doflamingo'nu almak istiyordu. Acaba orada kitabe mi var? Ne var? Neler saklı? Hepsinden bahsedeceğiz kardeşlerim. Yanımda yine Berkay ile Eren var ve eski videolarımızı izlemediyseniz onları aşağıdaki linkten ve eski videolardan bakabilirsiniz. Şimdi muhabbete geçelim. Enel en son manganın kapak resminde ayda görüntülenmişti. Sizce bu gerçek mi? Sizce olabilir mi?
Arkadaşlar benim aklıma şu geldi. One Piece'e dikkat ederseniz uçan hiçbir araç yok.
Hop! Dikkat! Ufak küçük bir zaman diliminizi sizden ayırmış bulunmaktayım. Benim ve kardeşlerimin muhabbetini durduruyorum. Bu muhabbeti yaptıktan sonra Enel ile ilgili bir araştırma yaptım. Enel Ay'a gidiyor ve Ay'da çeşitli maceralar yaşadıktan sonra Ay'da bir tayfa kuruyor. Ay'ın yeni hükümdarı Enel'dir. Şimdi diyeceksiniz ben bunu nereden bilmiyorum. Tabii ki de bilmiyor olabilirsiniz çünkü ben de bilmiyordum. One Piece mangasının dört yüz yirmi sekizinci ve dört yüz yetmiş dördüncü sayfalar arasında kapak resimlerinde mini hikaye arç olarak Enel'in büyük uzay operasyonu şeklinde görebilirsiniz. Bunu ayrıntılı olarak bir şekilde size daha sonradan sunacağımdan şüpheniz olmasın. Bu mini arç aslında Enel'in gelme olasılıklarını daha da arttırıyor. Videoyu kestiğim için kusura bakmayın. İyi seyirler dilerim. Şimdi devam edelim.
Yok yani gökyüzünde hiç gördünüz mü? Zeppelin'di, uçaktı. Ama Enel'in uçan bir gemisi var.
Aynen, uçan gemi.
Ya aslında
Uçan gemisiyle dünyaya geri dönecek olsa bile hani Raftel'i bulamaz mı? Abi hiçbir, bütün herkesin üstünden gidiyor yani hiç kimsenin ulaşamayacağı bir mesafeye.
Raftel uçu, uçulacak, bulunacak bir yer değil ki yani.
İstediği gibi de rotayı çiziyor.
Bir giriş var. Bir giriş, e, yani girişlerden girebilirsin.
Abi hani giriş diyorsun da sonuç olarak bu okyanus üzerinde bir nokta değil mi?
Evet.
Tamam sen direkt böyle yukarıdan istediğin yere gidiyorsun hani dünyanın üzerinden.
Aynen abi.
Ama bal, fark, e, farkındaysanız Balık Adam Adası da şeyin altında yani. E, altında ama şeyden görünmüyor.
Üstte dağ var. Tamam, üstte dağ var kanka.
Ama Raftel gözüküyor zaten hani resmi var dışarıda.
Raft, Raftel'le Balık Adam Adası gibi bir yerde olabilir mesela.
Hayır ama Raftel'in resmi gözüküyor zaten suyun üstünde olduğu.
Üstü açık.
Üstü açık yani dışarıda.
Üstü açık ama şöyle bir şey var. Adam o red line'ı falan geçiyor, tamam, üstten geçmesi lazım.
Redline'ın üstünden uçarak gider.
Geçer. Aynen geçer. E abi ama sen bunu düşünüyorsun da bu diğer adamlar salak mı?
Gider yani direkt hani
Uç, uçan her tüm karakter, çok karakter var uçan.
hani şöyle bir şey olabilir benim tahminim.
Yani
Onda da yine Enel avantajlı çıkıyor. Atıyorum öyle bir fırtına vardır ki bu Raftel'in etrafında. Hani öyle bir küre şeklinde öyle bir fırtına vardır ki mesela kara bulut veya zehirli bir şey veya hı hı, öyle bir zehirli bir sis gibi bir şey vardır atıyorum mesela.
Giremiyorsundur. Zaten öyle bir sisli bir şeye benziyor zaten değil mi? Sis vardı.
Sadece tek bir noktadan giriliyordur falan. Hani düşün bu koskoca bir küre ve sadece bu kürenin tek bir noktasında giriş var diyelim.
Hı hı. Yine de adam zaten şey meyvesi yemiş.
Ama hani işte Logia'yı etkileyecek bir sis tarzı bir şey
adam orayı bulduğu zaman
Logia meyvesi yemiş.
olamaz mı? Veyahut da bu sis zaten su içermiyor mu?
Olabilir. Acaba
Su varsa deniz suyundan buhar gittin.
acaba One Raf
Meyve gidi, meyveyi biliyorsun deniz suyuna karşı gidiyor direkt.
Acaba Raftel'e gidince gerçekten One Piece direkt karşılarına çıkacak mı yoksa bir, bir şey mi var orada? Bir karakter falan bekliyor olabilir mi?
yani
Roger bir adamını bırakmış olabilir.
Mi acaba?
orada ne kadar yaşayabilir o adam.
Olamaz mı? Niye oğlum hala Rayleigh falan yaşamıyor mu?
Tamam da
Roger'ın Rayleigh'den başka
Genç adamlarından birini bırakmıştır. Rayleigh yine kendi yaşlarındaydı.
Roger'ın bilinmeyen tayfa üyeleri de olabilir
Düşünsenize. Aha.
belki Shanks
kardeşlerim.
Hani atıyorum mesela Rayleigh'in genç bir adamı vardır orada çok genç tayfasına.
olabilir.
Orada bırakmıştır. O adam orada yıllardır kendini geliştiriyordur.
Evet. Peki asıl konumuza dönelim. Enel sizce yaşıyor mu? Ay'a gitmiş olabilir mi?
Ölmedi zaten onu gördük.
Evet.
Logia türü meyvesi de var. Hani gökyüzüne çıksa bile yıldırıma dönüp geri ineceğini biliyoruz.
Kolay kolay ölmez de meyvesi olan.
Hı?
Luffy'nin onu öldüreceğini ben zannetmiyorum.
Logia meyvesi.
Luffy onu indire, indirdi de hani Luffy zaten karakterleri öldürmüyor.
Ölmedi yani gördük. Ö, gördük.
Luffy karakterleri öldürmüyor.
Yo, yo, gördük hani. Kaçtığını gördük yani sonuç olarak ölmediğini animede de.
Yani. Enel. Logia türü. Çok kafa karıştırıcı ya.
Çok tehlikeli hani.
Olabilir. Hiç de göstermediler bize bir kere bile.
Ve
Evet.
Bu adam Green Bull mu yoksa?
Normalde göstermiyor.
bir anda yok oldu.
Bu adam Green Bull mu yoksa? Yeni amiral mi? Enel mi?
Bir de şöyle bir olay var. One Piece'te Tanrı muhabbeti D'de geçti.
Dinin iradesi.
D'nin iradesinde geçti Tanrı muhabbeti. Bir de Enel'de geçti. Tanrı diye kendini görüyor.
Aynen.
Başka hiçbir yerde siz duydunuz mu tanrısal dinsel muhabbet?
Duydum.
Nerede var?
Usopp.
<laughs> God do Sop'tu.
God Usopp.
<laughs> beş yüz milyon beri tık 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 koymuşlardı, herkes Usopp'u arıyordu.
Beş yıldız.
beş yüz milyon mu yapıyordu Usopp? Neyse oraya değinecektim. Her neyse şimdi D'nin iradesine bir de D'lere bakalım. Kaç tane D var?
Evet.
Neler bu karakterler kim? Trafalgar D. Waterloo,
Monkey
Karasakal.
Gold D.
D.
Roger, Monkey D.
Luffy.
Luffy, Karasakal, Marshall D.
Karasakal.
Teach, D. Seul, Seul vardı değil mi? Robin'in arkadaşı vardı ya, Dev.
Aynen aynen.
O var bir tane değil.
Kim?
Başka Monkey D. Garp var.
Garp var aynen.
Yani Dragon.
Monkey D. Dragon var.
Dragon var.
yedi tane oldu. Başka kimler vardı?
Ace.
Abi bu D bir şey diyeceğim.
Ace, Ace de D'ydi.
Mesela hani bu D ismi Roger'la Garp'ın akrabalığı yok hiçbir. Tamamen aslında aksine baş düşmanlar ama ikisinin isminde de D var.
Ve D soyadlar.
Nasıl oluyor?
Karasakal'la alakası yok.
Evet.
Trafalgar Law hiç alakası yok. Bu adam nasıl değil?
Yani. Adamın ailesi doktor.
Hayır hayır bir dakika bak şöyle diyorum.
Hani adamın ailesi
Ama
Hani
doktor değil ama.
D'yi saklamaları istemiş.
akraba olması
Aynen.
Demek ki bunların da bir bildiği var.
gerekmiyor mu aynı soy isim için?
Hani Eren'de de duydun mu? D'yi Trafalgar Law'un ailesi saklamak istemişti.
Evet.
Doktor. Var.
Demek ki onlarda da bir sıkıntı var geçmişinde.
Ama
Bence var.
Diyorlardı.
denizciler falan D'lerden nefret ediyor diyor.
Aynen D'ler sıkıntı yani, alıyorlar D'ler işte Roger'ın şeyi diye. D diye üstelik.
E, Garp'ı nasıl aldılar?
Hani D soy ismi direkt şu ha mesela
Aynen lan Garp. Garp'ı nasıl aldılar direkt?
Hem de Hero Garp.
Garp denizci direkt bir de.
D adam.
Yani.
Garp'ı nasıl denizciler aldılar? Demek ki abi ayo o Robin'in arkadaşı da denizciydi beyler.
Hmm.
O da D'ydi.
Yani.
Alakası yok demek ki D'leri. D'ler çok önemsemiyorlardı.
Ama D'lere karşı bir ön yargı var.
D'ler güçlü diye biliyorlar ama böyle bir şey var D'nin iradesi.
Bir, bir hikayesi var güçlü olmasının yani.
Aynen.
İleride oraya muhtemelen bir dönüş yapılacak.
Biri e, bir şey söylüyorum. Biri D'den nefret ediyordu. Kimdi o ya? Uyuz oluyordu. D'nin bu ismi
D'lerden.
Doffy,
sürekli duyuyorum.
Doffy.
Doffy nefret ediyor D'den.
Ha,
Do, Do, Doffy
Low, low, low,
Luffy.
nefret ediyor.
low karşı çıkıyor diye D'ler seni mahvedecek diye tanrılar.
Evet.
Corazon.
Tenryubito'lar. Bir de bu Tenryubito'lar nasıl acaba Tenru, Tenryubito? Ne ayak yani bunlar?
Evet.
Kendilerini kutsal ırk olarak görüyorlar. Marine Joyce'da takılıyorlar böyle. D'ler acaba bunlara karşı, acaba bu Goracio'ların üstü de mi var? Bu adamlar başlı başına bir şeyler.
Bu Tenryubito'ların hani en üstü.
Bu Tenryubito'lar neye güveniyor? Neye güveniyor? Ne gücü var bunlar?
Bu Tenryubito'lar e, olması için bunların aileleri denizcileri kuranların torunları olması lazım değil mi? Torunların, torunların, torunların.
Aynen.
Hı hı.
Değil mi? Öyle olması
Abi
Hani tek bir
lazım. Ben
bu
soy olabiliyor.
yanlış bilmiyorum.
Tenryubito'ların belli ki üsttekiler çok sağlam bir karakterler var ki onlara güveniyorlar ve ortaya çıkmayan karakterler bunlar bence. Ve Dragon'un falan kapışacağı adamlar bu tür adamlar.
Yoksa ben sanmıyorum hani böyle sırf onlar böyle denizciliği kuran ailesinden diye böyle herkes ona tapsın.
Yani sırf yani Akainu'nun, Fujitora'nın, o Green Bull Amiral'in, diğer amirallerin hepsinin üstü var ki demek ki bunlar hani onlara itaat ediyor.
Bunların güvendiği biri var. Hani dikkat ettiyseniz Tenryubito'lar normal halktan insanların yaşamını falan önemsemiyor.
Ha, yok.
Öldür, öldürün gitsin hani kafasında. Halkın isyan edeceğini falan hani hiç umursamıyor birinin ona karşı geleceğini.
Demek ki çok çok sağlam biri var demek ki.
Düşünemiyor bile. Neden? Çünkü çok çok fazla güvendiği biri var hepsinin.
Yani.
Hani bize karşı hayatta duramazlar diye güvendiği biri var hepsinin.
Ve Marine Joyce'da Doflamingo şey diyor, bir şey var orada diyor ve onu bulursak diyor denizcileri her şeyi iptal, hükümete karşı koyabiliriz diyor. Ve bunu almak istiyorum ben diyor Ope Ope no Mi ile.
Yani bildiğin hükümeti bitiririz diyor.
Evet.
O P O P ile de değil aslında pek. Hani öyle şey.
İçeri girmek için.
Aha.
Ve şöyle bir şey var, Ope Ope no Mi ile
O P O P'nin asıl tekniğiyle hani işte ölümsüzlüğü istiyor Doffy.
ve ölümsüzlük muhabbeti de var bir de.
Dediğiniz gibi One Piece'te ölümsüzlük muhabbeti var. Bence şöyle bir şey olamaz mı bir de şimdi aklıma geldi. Dedik ya Roger'ın bir adamı Raftel falan. Ya O P O P meyvesinin önceki sahibi birini ölümsüz yaptıysa?
Hı hı.
Yani One Piece evreninde ölümsüz biri olamaz mı?
Aa, geldi. Geldi, hayırlı olsun. Geldi güzel teori.
Aynen. Aynen.
Evet. Neden olmasın ve o şu an.
Ölümsüz biri olamaz mı şu an ya? O P O P meyvesini biliyorsunuz. Ateş meyvesini gördünüz.
Kaido da almış olabilir.
Ace öldü. Ace öldükten bildiğiniz birkaç bölüm sonrasında sırf biri aldı meyveyi.
Evet abi, direkt aldı.
Meyve direkt çıkıyor.
Aynen, demek şöyle bir şey oldu.
Akı, hani biri öldüğü zaman direkt o meyve çıkıyor.
Şöyle bir şey oldu. Momonosuke'nin babası Roger'la Raftel'e gidiyor. Tamam mı? Bu adamın biz Ope Ope no Mi'yi yediğini varsayalım. Tamam mı? Ope Ope no Mi'yi yedi bu adam. Birine ölümsüzlüğü verdi. Öldü. Meyve tekrardan çıktı. Biri Raftel'de bekliyor ve bu adam Haki'yi nasıl kullanacağını falan öğreniyor. Sürekli Haki'sini geliştiriyor.
Adam ölümsüz zaten.
Adam niye sürekli Haki geliştirmesin yıllarca?
Geliştirebilir yani, kendini uzmanlaştırabilir.
E
Lan yirmi yıl bir Haki.
Veyahut da hani hiç kimsenin bilmediği belki.
orada bekleyip ne yapacak? Raftel'de bekleyip mi?
İşte Roger'ın verdiği bir görev olabilir.
Adam zaten ölümsüz.
Roger'ın verdiği bir görev olabilir, anladın mı?
Aynen.
Roger'la düşünsene bir bağım var. Roger çağa başlanmak için kendini öldürtüyor adam zaten. Böyle bir hani bağlar var, anladın mı?
Beyaz Sakal da aynı şekilde çağ devam etsin diye hani sonda One Piece var diye söylüyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Beyaz Sakal orada One Piece var kendi gözümle gördüm diyor. Bu Raftel'i bulmuş demek değil mi?
Kendi gözünü gördüm demiyor ki, direkt One Piece var diyor abi.
Evet. One Piece gerçekten var diyor.
Var diyor.
One Piece gerçekten var diyor. Roger onu anlatıyor. One Piece'ten anlatayım falan diyor hatta. Şey öğren, Raftel'in yerine nasıl gidiyor öğrenmek ister misin diyor. O da ben ilgilenmiyorum diyor ya hatta sake içerken.
Ha. Hatta en başta da hatta aslında şeye kalsa Rayleigh bunları söylüyor da Raftel nerede?
Ha, tam <laughs> söyleyecekti Luffy de.
Kitabeler ne?
Hmm.
Robin'e diyor ya sana istersen her şeyi anlatayım diyor.
Ha, ama tam ama şöyle bir şey var.
Robin orada bir tribe giriyor. Bir anda tüm bilgi düşünsene.
Rayleigh diyor ki biz de her şeyi bilmiyoruz diyor. Okumadığımız şeyler var diyor.
Ha gerçi onlarda da var.
Onların da bilmediği şeyler var. İşin saçma tarafı burada.
Oha, kayıp yüzyıl var.
Aynen. Rayleigh'nin bilmediği şeyler, Roger'ın bilmediği şeyler nedir ya? Hiç kimse bilmiyor. Bu nedir?
Kayıp yüzyıl falan.
Bu nedir abi? Ve One Piece'in kardeşlerim yüzde altmış beş açıklanmış.
Ama şu an ciddi di- diyorum. Bu Ope Ope meyvesinin önceki sahibinden hani ölümsüz biri ortaya çıkabilir.
Aynen, bu çok iyi bir teori ya.
Yani
Ve Doffy hani böyle e, ölümsüzlük hani kazandığı zaman o içeri girip hani o şeyi almaya çalışacak ya.
Olabilir. Acaba ölümsüzlük bedenle falan hani birine savaşırken hakiyle falan onu öldürebilir, ölümsüzlüğünü kaybettirebilir misin, yoksa bu sadece yaş olarak mı?
Yok, muhtemelen bu sadece yaş olarak değil, ölümsüzlük derken hiçbir şekilde hiçbir şey onu öldüremiyor. Sürekli geri diriliyor.
Mu.
o zaman Kaido'ya aitti.
Mu acaba? Bu mu?
Abi çünkü şöyle diyeyim.
Yoksa genç, sınırsız gençlik mi? Ben zannetmiyorum sınırsız ölmesin.
Bence de, ben de sanmıyorum.
Bir, en sonunda patlatırsın yani. üç dört düşsen kaydı göre Big Mom bile ölür en sonunda yani. <laughs>
Yani
Ya hayır, ölmese bile hani düşün sürekli iyileşiyor.
Adam dayanmaz.
Geri birleşse bile bedeni zincirleyip bir yerde tutabilirsin. Hani bunu boşa çıkarabilirsin de.
O da doğru.
eğer öyle bir şey varsa o Kaido'ya aittir bence.
Birisi acaba öyle tutuluyor olabilir mi ölümsüz oldurulmuş?
Bir acaba Kaido'yu bilerek lanetlensin diye Ope Ope no Mi'yi ona mı bastı piştiğine?
Aa, o da olabilir ha.
<laughs> Aynen lanetlemek için.
Piştiğine Kaido'yu lanet, Kaido hatta diyor hani amına koyayım diyor, yine ölmedim diyor, atlıyor aşağı.
Aa, bak çok mantıklı bir teori ha.
<laughs>
Belki de Ope Ope meyvesinin sahibi mesela öleceğini anladı son anda. Zaten kendine basamadığı için lanetlemek adına zaten öleceğim diye lanetlemek adına bir anda Kaido'ya basıyor.
Kaido'yu sinirlendi, Kaido'ya bastı anasını. Ama şöyle bir şey var, adam adam nereden biliyor lanetleyeceğini şey Kaido'yu?
Sonsuza kadar acı çeksin. Abi
Belki ona iyilik yaptı, yaptı değil mi?
Evet.
nasıl iyilik olabilir ki?
Sonsuz iyilik sonuç.
Sonsuz hayat iyilik değil yani. Hani sonsuza kadar ölemeyecek falan.
Ama aslında iyilik abi. Ama Doffy nasıl istiyor ama? Herkes ister abi sonsuz iyiliği.
Yani doğru.
Sonsuz pardon ölümsüzlüğü. Kim istemez ki? Ölümsüz oluyorsun aga.
O da var.
Aga.
Bu nasıl bir iyilik olabilir ya? Düşünsene ölümsüzsün.
Yani.
Bunun neresi kötü?
Veyahut da zorla bas... Gerçi belki bir şey için bastırmıştır, sonra pişman olmuş da olabilir.
Bel belki de Ope Ope'nin her şeyini biliyordu. Bunu lanetleyeceğini de biliyordu. O yüzden bastı hani. Belki de iyilik için değil harbiden.
Yo yo, belki de hani o an lazımdı mesela Kaido'ya. Birine yaptırdı,
Bastı, Kaido pişman oldu.
Evet.
sonra pişman olmuş olabilir.
Olabilir abi.
Ama ama başka bir açıklaması yok ki bu Kaido'nun ölümsüz olması, tutulan zincirlerin kırılması, vurulan giyotinlerin parçalanmasının başka bir
Sonsuz hayattan mesela pişman olmuş. Çünkü
Adam ölmüyor.
ölmüyor hiçbir şey.
sebep olamaz.
Düşün. Kaç milyon fit yukarıdaki gök adasından yere atlıyor.
Ya o zaman Kaido girsin Marineford'a, saldırsın herkese kafasına göre.
Aynen öyle.
Ölmüyor.
Ya o da bir savaş istiyor
Ölmüyor.
Ama şöyle bir şey var hani kontrol altına bir yerden sonra Kaido Sekai ile atıyorum dev zincirlerle sarıp hani tutabilirsin yani sonuçta.
ya.
Onun içinde bir hapis yaratabilirsin de.
Oğlum adam hiçbir hapis... Adam kaç kere Impel Down'dan kaçmış.
Yani.
Götürememişler adamı.
<laughs> Götüremezler ki hayvan.
Götüremiyorlar. Kaido yüz canavar Kaido.
Onu e, onu taşıyan gemiler patlamış tek tek.
Ama ciddi söylüyorum bu Ope Ope meyvesinin olayı bitmez çünkü bu şey paramesya türleri arasında en gariplerinden biri.
En iyi meyvelerden biri o. En iyi meyve diye geçiyor
Evet.
Cerrah cerrah meyvesi.
hatta.
Gizli tekniği olan bir meyve. Hani meyvenin
Corazon iyi bulup yediriyor onu o Trafalgar.
Evet.
Tam adamını yediriyor yani.
Aynen öyle.
tam adamını yediriyor.
İnşallah bunu Luffy'ye Muffy'ye basar da ileride sınırsız gençlik.
Hı.
Luffy'ye bassa bile ben sanmıyorum. Luffy'ye gelmez sınırsız.
Zaten bundan sonra Trafalgar diye Waterlow'un hani başka bir amacı kalmadı.
Zaten Luffy biliyorsunuz.
Bence kullanılmış bir şey.
Kaido indirmeye çalışıyor.
Luffy biliyorsunuz çok yaşamayacak. Ömrünün zaten şu an yarısından fazlası gitti.
Aynen az ömrü kaldı. Aynen bunu Impel Down'da ödedi zaten.
Hı hı, ödedi. Luffy zaten en fazla otuz yıl falan yaşayacak.
Zaten her sekanda bastığı zaman, tavla bastığı zaman yaşamından bir kısmını yitiriyor. Lucci de diyordu ya sen yaşamının bir kısmını veriyorsun zaten.
Hı hı. Kan dolaşımı çok hızlı arttığından dolayı hızlı yaşlanıyor gibi düşün. Gitgide yıpratıyor kendini. Hani aslında Luffy yirmi beşlerinde falan muhtemelen ölecek bir insan.
Aynen. Aynen.
Şeyde Law'da mesela şey e, Doffy'yi yenmek için aşırı büyük bir room yaratıyor ya.
Aynen.
Hmm.
O room'u yarattığı sırada diyor ya hani zaten canımdan bir parça seni yenmek için hiçbir şey diye.
Aynen. Doğru söylüyor.
Bu demek ki aslında şöyle bir şey var bence.
Bence mana olayına bağlı biraz ya.
Manayı yaşam sürenden vererek arttırabiliyorsun.
Aynen. Mantıklı. Bunu zaten Luffy'de çok gördük.
Evet.
Hatta Ope Ope meyvesinin en üst şeyi de işte bütün yaşam süreni vererek birine sınırsız yaşam süresi sağlamak işte.
Mantıklı.
Hı.
Zaten olay ondan ibaret aslında felsefesi.
Mantıklı güzel. Aynen güzel felsefe.
Ama ciddi diyorum o olabilir. İleride Elçiro ölümsüzlüğü hani Biri böyle önceki sahip basmış olabilir birine ve ölümsüz biri çıkabilir.
Peki ileride sizce neyse bu konuya sor demeyeyim.
Hani belki güçlü biri çıkmaz.
Bir tane daha teori gelecek.
Belki başka güçlü biri çıkmaz ama bilgi sahibi biri çıkabilir.
Aynen. Peki asıl konumuza dönelim. Enel harbiden gelir mi ileride?
Yani
E, bence gelebilir abi ya. Ölmedi sonuçta o adam, hani pes edecek biri değil çünkü tanrı olmaya inanmış birisi.
Ve bu adam biriyle müttefik olur mu acaba diğer Yonko'yla?
ben şöyle bir ben ben şöyle
Sanmıyorum ama gelse müttefik olmaz.
Olası bir Enel Karasakal Savaşı.
düşünüyorum.
Haydi işin içinden çıkalım.
Ben ben şöyle düşünüyorum.
Ama şöyle bir şey var.
Bir dakika, şu konuya girmeden önce bence Kaido hani herkesin e, beyaz sakalın yaptığı bir savaş istiyorum diyordu ya hani.
Hı hı.
E, güçlülerin savaşı, en iyilerin savaşı.
Hı hı.
O bence öyle bir savaş yapacak, olacak, gerçekleşecek. Orada Enel çıkacak bence.
Olabilir. Orada, orada neler çıkar?
Olabilir.
Orada neler patlar? O
Ya zaten Kaido'nun bu savaşı istemesinin bile sebebi ölmek. Hani dünyanın en büyük savaşını çıkarayım ki belki ölürüm hevesi var adamda.
adam çok iyi ya Kaido.
Ama bu nasıl bir manyaklık? O da ayrı.
Peki en son dinin
Düşünsenize, dünyanın en büyük savaşını çıkarayım belki ölürüm.
neyse dinin iradesine dönelim en sonunda. Sizce bu dinin iradesi ne olabilir? Adama ne katıyordur? Ne bu yani? İrade gücünü katıyor, hakimi katıyor. Ne katıyor?
Şöyle bir şey var. Denizcileri ilk kuranlar hani o zamanın tanrı, tenribitiyosu olarak geçiyor ya.
Hı hı.
D'lerde tanrı düşmanı.
Bence bence
Acaba kayıp yüzyılda böyle bir savaş mı oldu? D'ler hani halk, halk ve halk mesela atıyorum iki ırk var.
Gizli bir savaş olmuş zaten. Evet.
Hani Tenryubito gibi nasıl bunların soyundan gelen herkes
Aynen. Aynen.
aynen.
kapılıyorsa dini soyu da hani iki aslında şey savaşıyor atıyorum, Tenryubito'lar kazanıyor.
D'nin ataları çok güçlü olduğu için e, onlardan gelen
Öbürünü kötülüyor, kayıp yüzyılı siliyor.
D'leri kötülüyorlar bir de.
D'lere kötü diyorlar. Ondan sonra gelen bütün D'ler kötü anılıyor.
Aynen.
Güçlü ve kötü anılıyor.
D Devil demek mi sence?
Diğer gelen Tenryubito'lar da güçlü, soylu ve
Ya ne diyorum ben?
Ay D A Devil diye geçiyor ya mesela D.
ama işte iyi diye anılıyor.
Şeytan.
Aha.
Devil diye de geçtiği hani oluyor yani.
Şeytan.
D o yüzden D yani.
Mi acaba?
Mi acaba?
Devil.
Hani
Ama Marshall D. Teach kötü. Acaba kötü iyi olarak yargılayamaz o adam çok kötü. Belki de Marshall D. Teach bu D'lerin başını hükmetmek istiyor. Adam benim soyum var diyor. D ben bunun başına geçeceğim diyor. Çünkü Karasakal çok bilgili. Böyle bir şey olabilir. Ben diyor bu D'lerin başına geçerim kardeş diyor. Kötü mötü diyor Tenryubito'ların soyunu kazırım demek istiyor belki de.
olabilir.
Bu adamın düşüncelerini biz tam olarak bilmiyoruz. Bu dinin arkasında ne saklanıyor kimse de bilmiyor kolay kolay.
Evet.
Ama denizcilerin de çok fazla sakladığı şey var.
Evet.
Çok hükümettekileri.
Yani en basiti elimizde
Akainu da çok şey bilmiyor. Hükümet biliyor.
Evet.
elimizde en basiti hiçbir insanın bilmediği kayıp bir yüzyıl var.
Aynen.
Yüzyıl.
Evet. sekiz yüz yıl mı yüz yıl mı?
Az da değil. yüz yıl. yüz yıl.
Yüzyıl. Bildiğin kayıp bir asır var ortada.
Aynen.
Hani bu sürede kitabeler falan olayı muhabbeti oluyor zaten.
Hı hı.
Sonra bütün kayıtlardan bu süre siliniyor. Hiçbir yerde kaydı yok. Zaten insanların aklından da silinen bir şey. Bu yüzden hiçbir yerde kaydı yok diye kimse bilmiyor.
Bu diller büyük ihtimalle farklı bir dünyanın iki bölümünden oluşan bir seçenek yani bence. İki seçenekten biri değildi bence.
Olabilir. Zaten en basiti şöyle
Diğeri de Tenryubito'lardı.
Aynen öyle gözüküyor.
düşünün bak.
Bence bu savaşlar
En basiti şöyle düşünün.
Çünkü sürekli D'ler Tanrıların düşmanı diye
Tenryubito'larla Ten...
Şu an aklıma bir şey geldi.
geçiyor.
Dikkat ettiniz mi? Grand Line ne?
Nasıl ne Grand Line?
Dünyayı ikiye ayıran dağ değil mi sonsuz?
Öyle zaten.
Hı.
İkiye ayrılan kısım Grand Line. Grand Line ikinci kısmı vardı işte. Bu bir oluyor.
Hayır. Grand Line dediğin ucu bucağı olmayan ev upuzun ve denilemez bir dağ değil mi? Aşırı büyük.
Tamam, evet.
Hı.
Bütün dünyanın etrafından dönen.
Evet.
Tenryubito değil. Belki de aslında dünyaların yarısı arasında bir savaş oldu.
Evet, Tenryubito da orayı sahiplendi böyle komple ortayı.
Sağ ve sol. Sonra Tenryubito ortaya, Grand Line'ın ortasına geçip sahipleniyor işte. Kendi merkezine koyuyor savaşı kazandıktan sonra.
Aynen. Zaten işin saçma tarafı ikinci kısmını kimse yönetemiyor tam olarak. Bir tek Roger fethetmiş orayı.
Ha.
Onu da fetheden de D adam.
O hani Grand Line olayından da bir muhabbet çıkabilir.
Evet.
Çünkü Grand Line dediğiniz şey dünyayı ikiye bölen bir sur.
Ya bence bunların hepsinden çıkarılacak özetler e, o kayıp yüzyılda olan şeyler bu e, denizcileri
Aynen. D ile alakalı.
D ile mutlaka var.
kuranlar var ya, hükümet hani şey diyorsun ya e, Tenryubito'lar, ha
Hükümet.
Ha,
Korasyolar falan.
Gorosyolar,
Tenryubito'lar.
Tenryubito'lar parası.
onlarla D'ler arasında bir savaş oluştu. Kazanan hükümeti alıyor tamamen. Kuruyordu denizcileri. Öyle bir şey de olabilir.
Dünyayı alır gibi.
Aynen. Aynen.
Aynen. Eğer şeyler D'ler kazansaydı hükümeti kuracaklardı.
Mantıklı.
On Tenryubito'lar kötü gözükecekti. Tenryubito'lar kazandı herhalde.
Ya unutmayın zaten hani
Ama D'lerin de genelde böyle bir amacı yok.
Evet.
sevdiğim sözlerden biridir. Savaşı kazanan taraf daima iyidir.
D'lerde bu sefer
Hani kötü.
Savaş kazanan taraf daima adalet olur diyor Doflamingo.
Aynen.
ama
Zaten Doffy'nin sözüdür. Hani savaşı kazanan taraf zaten adalet doğru olandır diyor.
Kazanan adalettir. Aynen.
evet. Ama sonra D'ler kaybetti.
Hani kim kazanırsa o adalet.
Bir dakika, D'ler kaybetti. Bu sefer yayılmaya başladı. Biri devrimci oldu.
Aynen.
Diğeri Korsanlar Kralı olmak
Ama size bir şey diyeyim mi?
Dünyaya
Bence
istiyor.
yayıldı.
bence D'lerin amacı D'ler özgür yaşamak istiyor. Kendi kafalarına göre takılıyorlar. Bu yüzden korsanlığı seviyor D'ler böyle özgür olmayı. Zaten Dragon'a bakın devrimci.
Ama bak Garp
Garp.
Diğerine bakın özgür.
falan.
Garp.
Garp nasıl işte abi? İşin içinden çıkamıyor.
Ama tek Garp'ı da ben denizci olarak göremiyorum ki. Adam korsan kafasına takılan bir denizci.
Garp bence
Dikkat ettiniz
evet.
Aynen.
mi?
Evet.
Aynen abi.
Hiç amiraller mamiraller hiç umurunda değil.
D'ler öyle.
Doğru.
Adam bildiğin en son şey diyor ya.
Garp, Garp, Go.
Hatırlamıyor musunuz orada e, Marineford Savaşı'nda?
Akainu'yu öldürmek istiyorum diyor.
Evet.
Aynen Akuni'yi öldüreceğim diyor falan, kimseyi
Lanet satıcı.
Ve ve şöyle bir şey var.
dinlemiyor.
Garp Roger'ı hep kovalayan en güçlü karakter ve Roger hep böyle köşeye sıkıştırıyor ama Roger'ı elde edemiyor bir şekilde.
Evet. Evet.
Bilerek mi acaba?
Roger hep bir gidiyor, kaçıyor.
Zaten Roger diyor ya en çok tayfamdan biri gibi sana güveniyorum diyor. Hatta Ace'e
He.
Evet.
emanet ediyor.
Hani düşünün, Roger'ın en çok güvendiği adam gidiyor Rayleigh'e falan emanet etmiyor.
Bakma bu hükümet denizciler öyle kurmuş da deniz
Gidiyor Garp'a ediyor. Bak çok bak
Evet.
denizciler de korsan gibi kafasına göre takılıyorlar aslında bir, bir
ciddiyim.
Yani Akainu falan.
kısmı.
Orada çok garip bir şey var. Bak dikkat ettiniz mi?
Ohara'yı patlıyor.
Rayleigh'e emanet etmiyor, Garp'a emanet ediyor Ace'i.
Aynen Rayleigh de yaşıyor.
Yani.
Rayleigh'e emanet edemez miydi? Adam sağ kolu. Yani düşünün, Luffy Zoro yerine, atıyorum Sanji yerine gidiyor Aokiji'yi falan seçiyor gibi düşünün.
Şey, e, Sm- Smoker'a. Smoker'a.
Smoker'a falan.
Çünkü en yakın Smoker yani.
Smoker'a falan ediyor.
Belki de
Çok garip bir şey var.
Ama şöyle düşün, eğer belki de o aralar Roger yeni yakalandı, Rayleigh'i kovalıyorlardı o zaman. Çünkü bütün herkes Rayleigh'in peşindedir o zaman. Rayleigh o zaman bir kovalamaçtaydı.
Evet.
Ace'i zaten bütün çocukları öldürüyorlardı o zaman, biliyorsunuz zaten.
Aynen.
D falan varsa özellikle.
O an o da Garp karşısında olduğu için ona
Garp da zaten o işin içinde olduğu için
Aynen.
söylemiş olabilir.
zaten.
Aynen o işin içinde Garp vardı.
İçeride olduğu için.
En kolay Garp hallederdi. İçeride Garp.
Yani.
Neyse kardeşlerim, muhabbet uzun tuttuk. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, tayfamızda değilseniz tayfamıza katılmayı unutmayın.
Bu muhabbet bitmez.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kardeşlerim.
Bu muhabbet bitmez.